Bu adam garip garip evleri geziyor. Tamam mı? Ben de bu evi bir gördüm. Böyle okuyamadım, anlıyor musun? Böyle milyon, 100 milyon dolar eder mi ev? 100 milyon dolar. Üf. Bayağı para. 2 mi 2 trilyon yapıyor ya neredeyse. Milyar milyar milyar. Şimdi diyorum ki bu videoya bakalım. Ondan sonra gidip sahibinden de bu kadar paraya ne alınıyor ona bakalım.
I love big doors.
Kapı Bülent Ersoy'a benziyor.
This one's pretty special. It's got sparkles.
Isn't it special? It's got crystal in it and mirrors and... You know, this has to be the formal
Formal living room. Resmi oturma odası. Sizin evinizde resmi oturma odası var mı?
Formula böyle bir şey var mı gerçekten?
living room.
Resmi oturma odası.
Böyle bir
Isn't it gorgeous?
Look at these ceilings and the chandelier.
mantıkta yapılmış bir oturma odası mantığı var mı yani?
20 odd feet ceilings, I would say.
Ne gerek var abi şu an bize?
I saw this, I don't know if you saw this.
Ve yani oturma odası bak, salon sıcaklığı yok. Bekleme odası gibi. Böyle psikiyatriste 4 kişi karşılıklı oturup seansını bekliyor.
Bekleme odası olabilir biraz yani.
Burada oturan şey diyor, sağda oturan diyor ki abi diyor işte zamanlardaki olaylar beni geldi diyor. Bu arkadaki asosyal en ucak en uzun şey oturmuş.
Diğer taraf. Birisi junkie direkt.
Aynen, birisi junkie, net junkie. Bir tanesi de şey böyle babam beni.
İşte daddy issues'la gelmiş.
Aynen, daddy issue.
Oh, look at the light coming in here right now.
100 milyon dolar harcamak istesem neye harcarım?
Isn't this just
Yani aynen öyle.
Abi bu arada duvardaki şeyler çok
beautiful?
This is gorgeous.
kötü.
It's spectacular. And like I say,
Duvardaki resimler.
Bahçe de boş.
we don't often find these, what I call hidden gems.
Bahçede çim yok.
We're in the heart of Beverly Hills, in this
Labirent var çimden.
Bu şey bu arada, durdur abi.
spectacular, serene,
Durdurdum, evet.
Durdur abi. Bu Sims'te para hilesi yapıp, tamam mı?
<laughs>
Evi her şeyi böyle <laughs> donatmaya çalışırken her yere koltuk atan oyuncu yani bu hani.
Ablan Sims oynuyor yani. Asmadığı daha 3 tane var.
on the planet.
3 tane daha mı atmamış?
Bak yanda duruyor.
Gördüm.
<laughs> Kör adam sanırım duvara gidecek.
I don't think you're on the right path.
Oo, neden evin girişinde gizli kapı var?
Aa!
Kapı evin girişinde, yani gizli kapıyı evin girişine koymazsın bence ya.
Ama
Let's go this way.
<laughs> Çıktı göstermediği için gizli odayı niye göstermedi?
gizli olduğu için.
Ne var abi gizli odada?
Ne bileyim yani gizli yapmış adam oraya girilmesini.
Bu kadar 100 milyon dolarlık bir evde bu kadar gizli bence şey olabilir abi.
Abi ama bir şey. Ha, söylese.
Jeffrey
Ha.
Epstein listesindeki kayıp çocuklar bence bu evde.
Ya abi bak 100 milyon dolarım olsa ya ciddi söylüyorum. Para hilesi yapmış olsam gerçek hayatta böyle bir ev yapmam kendime ya.
<laughs>
Door,
Ya şu
Ama çok komik değil mi?
because
Burada gizli bir şey
duvarı yapmam.
I think it's better to do it this way.
var ama girmiyoruz. <laughs> Değil
Kapıyı açmaya gidecek. Alacak o yemeği bir de buraya oturacak mı? Yani veyahut da
mi? O kadar büyük ki ev, yemek soğur.
soğur zaten, ne bileyim adam aldığı yerde yer yemeği bırakır yani.
<laughs> Mutfaktan gelene kadar.
Çok kötü bir şey ya.
These areas. So check this out.
Ne gerek var ya, yine aynı şey abi, bu ne?
Allow me to serve you. Have taken us, but we have to go through these areas.
Bu nereden geldi? Bu da yemeğe beklerken burada oturuyorsun. Bar var arkasında.
So check this out. Allow me to, underneath here, believe it or not, at a very low level, there's a sink.
Bir şey söyleyeceğim, bu evin sahibi nerede acaba?
Abi niye bu kadar alçaktı bu lavabo?
Yes, there is.
O lavabo değil galiba.
Abi neden lavabo bu kadar?
How about that?
Sink diyor adam.
Sink mi? Ya bir şey olmaz.
Yeni teori. Yeni teori.
Ha.
Neden bu kadar alçakta biliyor musun?
Neden?
Çünkü köle çocuklar <laughs> yetişebilsin diye yıkarken.
Ne? Abi ya.
<laughs>
Ama yani ya.
Gorgeous.
Elevator. I didn't see that earlier.
Elevator.
Oh, yeah.
Kapıyla.
Ne?
O nasıl elevator ya? Raf var orada ya.
Bir dakika, burada ne oluyor acaba?
Oh, that looks
Bak.
Şey elevator olabilir mi bu? Hani şeyleri koyuyorsun.
Çocuklar <laughs> için mahzendeki çocukların elevator.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak gerçekten bu evin bir bodrum katında böyle zincir mincir görürlerse ben gerçekten ihbar ederim yani. Bu ne?
Bak ama bir dakika. Bak bu kapı kapanırsa böyle kapanacak.
Hı.
Nasıl inip çıkıyor o?
Evet.
Araya girecek o.
terrifying.
It is actually an elevator, but I don't think it's switched on.
It is.
Nasıl elevator bu?
Yeah.
There's a phone in there. I
Let's.
Bu bambaşka bir
don't get on well with elevators in
<laughs> Elevator'ı da kullanmadı, kapattı.
ev çünkü bu ya. Bilmiyorum. Ben anlamadım.
houses.
I know, that one looks terrifying.
So we're not going to go in there. So,
Are you just going to walk
Çocuk abi, <laughs> her şey çok kötüye gidiyor bu evde.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok creepy.
Bu fanteziye kaymaya başladı biraz yavaş yavaş.
Evet, bu video nereye gidiyor? Daha 6. dakikadayız.
past this row?
and your OCD,
Televizyon var. Ama televizyon ince değil bak.
Bir dakika, o televizyonda
Isn't it?
isn't it lovely?
abi 100 milyon dolarlık ev yapacağım.
There's your TV.
Bu böyle bir televizyon koymam bu arada.
100 milyon dolarlık evde kütük gibi plazma var.
Hiç koymam. Ben bunu koymam
Oh, there you go.
And your
bu arada buraya.
Yani ayıp ya.
OCD would bother you if it was crooked.
Terbiyesiz.
And it's
İnanılmaz
Ya burada bence
deep as well, isn't it?
iğrenç boşluk yönetimi.
Very deep. And here is an outside, like,
Peyzajı mimari yok burada.
yok abi zaten
Zen garden.
Zen area, right?
ya yasaklanmalı yani şu bence.
This is phenomenal.
Zen bölgesi diyor,
Isn't it beautiful?
There's just so much space.
sadece beton var.
Oh, it gets much better.
So much space diyor bir de.
That tennis court isn't from this.
Nerede hani ya?
Why not?
Abi içinde berber var.
Oğlum bu ev ev değil ha. Bu mansion falan değil abi.
Bir dakika, bu nasıl berber? Nerede saç yıkıyorlar? Ve niye berberde halı var?
Yok, kuaför bu. Ya direkt kadınların var ya bu kuaförleri, bilmiyorum şey.
Ya tamam da saçı dökülünce halıdan nasıl temizleyecek o saçı? Abi
Abi yani burası bir
So this
yatak odası.
aile.
kind of would be like the maid's quarters, I guess.
Yeah.
En dandik ev bak, yine asmamış şey. Burası ne?
O ne?
Bak sadece iki şeylik bir yer var, aşağı düşüp ölüyorsun ondan sonra bak.
Sigara içme alanı. Sigara içme alanı.
Shall we
Sigara içme alanı aynen.
See this?
go?
Another little, sorry, another little random seating area.
Bu bayağı o yani. Ha cam var orada bak, görüyor musun?
Isn't it lovely?
Ha cam var.
Cute.
How do you get to it?
Aynen cam varmış.
Is it?
Slider, I think.
Aşağı düşmüyor. Okey.
Ya abi zaten şey gibi burası bak.
I don't think so.
Açamıyorlar mı kapıyı?
Yeah.
There, door.
Oh, right. <laughs> So once you've had your nails painted and your hair did, you
Ha.
Yes.
can just come out here and just have a little...
Kapı kapının arkasında. Kapının kapısı var. Her şeyin renginden 3 tane var bak.
Yani
Az önce bak burada da 3 tane.
gerçekten psikopat biri tasarlamış burayı ya.
Gerçekten çok rahatsız bu.
Is a fun...
Abi çocuk <laughs> yeri.
Oh,
Abi dondurmalar var.
look at this, Adam. We saw a mini version of this
Şeker dükkanı ve dondurmalar var abi.
That's awesome.
Abi benim de aklıma kötü kötü gelmeye başladı şimdi.
at, oh, not a mini version, a huge version at the one.
Yeah.
Do you remember in
Hani okey şaka diye
Oh, the whole
the
başladık ama bu
room, wasn't it?
whole room? But this is very fun.
çok korkunç bir yere gidiyor bence.
Backrooms gibi ev zaten abi.
Aynen Backrooms gibi bak yine asılmamış bir artwork.
Wow.
Wow, isn't this lovely? So here you have a pool table.
Isn't this lovely?
I haven't said sink yet this video, have you noticed?
Bu arada bu anlatan kişi çok yapışık bir insana benzemiyor mu
I have not.
Whoa, look at
böyle?
Evet ya.
this.
Düşünsene senin işin zengin
Wow.
Shall I put a light on so you can see it?
adamlara gidip evlerini şey yapmak.
There's a secret that you don't know about.
Bu dandik duruyor ama bu oda harbiden dandik duruyor.
It does.
Evet, 100 milyon dolarlık olmayan bir oda yani.
I'll give you 10 seconds to figure out what
Baba, duvara baksana sağdan gelecek böyle eski hamur silgiler vardı ya, hatırlar mısın?
secret that you don't know about.
Evet, hatırlıyorum.
Hamur silgiyle kaplamışlar gibi duruyor dolap.
I'll give you 10 seconds to figure out what that secret is, and then I'll tell you.
O hamur silgi dediğin şey de bu arada sanat tasarım bölümlerinde genelde kullanılıyor.
Ready, steady, 6,
Arıyor ha, bir
Ses yalıtım
I have no idea.
şey arıyor.
What am I looking at?
Bir şey aramıyor adam.
like this. Now turn 90 degrees to the right.
Abi bir tane daha gizli oda var.
<laughs> Hold on.
Well, you didn't tell me to
<laughs>
Neden sinemada
pull it, did you?
I forgot.
gizli oda var ya?
Oh, my word. <laughs> I love this.
Mola
How cool is that?
How did you
yeri falan mı bura ne?
It's another house.
find out? How did you find out about this?
Sinema izlerken çok yorulduk. Hadi gidip uyuyalım.
Oh.
Yuh! Yuh!
Oh, my word.
Yuh! Yuh! Ne?
Cool, huh?
<laughs> Stunned.
Ne alaka ya?
Check this out.
Netflix and Chill'i siz çok yanlış anlamışsınız abi. Bu böyle bir şey değil.
<laughs>
This is unbelievable.
Ya ne?
Yeah, so you got your own little entrance, mudroom.
Zincir zannettim.
Oh,
Yemin ederim zincir zannettim.
So this would
Bak
Korktu adam artık.
be, you know, the granny annex.
çok korktum.
Abi tuvalette gizli oda mı var?
6, 5.
Adam yine geri sayıyor.
come on.
Yeah, I mean, you just did it. No, no, mm-hmm.
Tuvalette de gizli oda olmamalı ya.
Bak bu sapıklık artık yeter, canım
Abi hayır. <laughs>
Oh my, oh, look at
sıkıldı lan.
Mona Lisa var.
that, a Louis Vuitton bag full of money.
Para çantası var oğlum.
And look what's on the wall.
Bir dakika, bura nereye gidecek? Ben çok merak ediyorum. Biz ne yapıyoruz?
Ya bu adam niye GTA karakteri gibi yaşıyor?
The Mona Lisa, what is this? Goes outside, this is AstroTurf.
Nereye atladılar?
Şaka mı lan bu?
Tuvaletteki gizli odadan nasıl çıktılar?
Oh, how did we miss that?
It was just on the back.
Yani daha dondurma var.
Dayı. Ya bak bir şey söyleyeceğim.
From the other side.
Dur dur bir daha.
From right here.
Bak görüyor musun şuradaki rezalet.
Efendim.
Bak Pop Art'ın rezaletliğini görün abi.
Evet. Arıya benzeyen kadı var.
Bak Pop Art'ın rezaletliğini görün. Yani hayatınız boyunca da sevmeyin ya.
Ne ya?
Rezalet ya.
Hortum da ortada duruyor yani, hortum kaldırmamışlar.
Ya tam Türk işi o bu arada.
Aynen tam Türk işi. Yani çocuklar çabuk saklanın demişler ve hortumu kaldırmayı unutmuş çocuk.
It's crazy, isn't it?
The art is really crazy, and that's a fountain, I think.
Ne alaka şimdi bunca bak beyaz
Ne alaka ya?
Jim.
Aa Jim.
renkler.
I know your name's Adam, but you know, throw it out there.
Jimmy yapamamış bu arada.
Okay, so this is
Batu.
Jimmy yapamamış abi.
Batu.
Ha. Bunlar ne?
Neden bu kadar kısa? Neye vurmak için olur? Bu çocuklar.
Bak niye çocuklara giriyoruz abi? Ben kafamdan silmek istiyorum o muhabbeti. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Böyle şey böyle artık hayır biraz daha Coco Pops ve Milk istiyoruz dediğinde böyle çın diye vuracak böyle hani ona train etmek için. Fark ediyorsan ama iki tane bisiklet var.
Abi bu
Bu adam bacak çalışıyor. Neden?
abi
Karikatür var ya tam ayağıma oturdu diye onu yapmaya çalışıyor.
But if you Twist it, you can lift it up.
Look at those moves.
Oh, you can.
Ya bu adam çok yapışkan bir insana benziyor bu
Right?
Yeah, that is low.
arada. Çok sinir bozucu.
But you twist it, you can lift
Oh.
12,000 feet that it is.
Bak masaj odasında gizli oda var, oraya girmedi. Ha.
What is here, do we know?
it. Toilet, maybe?
Oh, yeah. Ah! Oh, it's got
Oh, burayı gösteremiyorum çünkü kapının arkasında çocuk var. <laughs>
Bir falan diyecek.
two doors that you can see.
Two doors.
Watch this, I'm going to show you a trick.
Bilmiyorum, kamerayı sokmadı bak.
Okay.
Gelme gelme.
Hello! <laughs> But the other one was
<laughs>
Ne?
open. So I guess
Lan ne gerek var buna?
Hokus pokus çocuk yok olsun.
that toilet serves the massage room and also the
Abi ne gerek var buna?
<laughs> O iki kapı arasında işte sakladı abi gözükmesin.
pool table. And we didn't go over here.
We didn't.
This is a
Orada ne var lan?
Hayır, nasıl yandaki safe'i ignore edip başka bir yere gitti? Kasa var, altın var ya kasada.
Evde banka var amına koyayım. <laughs> Bu nasıl bir şey ya?
<laughs> Ya.
wine room, beautifully done.
This is brilliant.
Evde banka var ya.
I mean, it's just beautifully done.
Evde şarap mahzeni var evde.
Count 12.
Wrought iron.
Yeah, it just
Sadece buradaki demir var ya.
Wow, iron. Oh my god.
Bak sadece buradaki demir.
Ha.
Hani demirin tonu kaç para oldu var ya.
All been welded together.
Abi bak bak adamlar onca şeyi gördü hala böyle
So this was custom made.
Playing dog.
wow iron.
Aynen.
This is the safe room.
Heh, geldi.
Would you like to go in?
Safe, evet.
No, you can go in.
<laughs> You can go kanka.
That's a genuine.
Ay.
3, 6, 9
Külçe bir de. Gerçek mi onlar?
See how nice I am, Adam?
Bence değil.
I didn't lock you in.
değildir ya.
Yet.
Abi burayı şey için yapmışlar bence ya. Hani
I don't like it. I don't like it. I don't like it.
biri yaşamıyor zaten burada.
<laughs>
Vergi kaçakçılığı
Hani buraya
I was in the Czech Republic, and there
falan bence.
bence de belki kaçırılmış olabilir burada.
was some caves. I believe it was just out.
Bak 100 milyon dolarlık ev, anahtarlara bak.
Come on in.
İnsan oraya Vico koyar.
Ya aynen, Vico almak ne kadar zor. Karanlıkta parlayan Vico. Ya ne bileyim gri koy, brushed metal bir şey koy.
Ya.
Yani baya şey
Abi pop art bak evde pop art var yani.
unutup üstüne badana yapmışlar gibi duruyor ya. Adamın
Yuh,
This thing is so cool.
kıyafeti yok.
yuh benim odam bu kadar değil lan.
Going, keeps going.
<laughs>
Look at that.
Oha.
Değil.
It's a small closet, but it's actually not that small. Look at this.
Ne duydun mu?
Benim odam o small closet'tan biraz büyük bu arada.
<laughs> Cümle çok komik. It's a small closet but it's actually not that small.
<laughs> Dayı evimde öyle bir şey yok.
Abi bu ne? Dandik fantasy art şeyden almış.
Fireplace, TV.
Deviant Art'tan almış.
Ya wallpaper şey var bir tane.
Check the lights out, Adam.
They're cool.
Wallpaper diye bir site var. Oradan çakmış ya.
They're so cool.
Ne cool abi iğrenç ya.
Gürüz takmış böyle yatağa gürz takmış.
Looking like that. Do you like the clock?
Savuruyor gelirken.
I do.
Hop burayı da gösteremeyiz size. Şimdi kapatacağım.
You would?
Yeah. This is like,
Çocuk saklanmış.
Burada da boğulan birileri var.
Isn't this just amazing?
O dünyanın en güzel şeyi olabilir. Evet, evdeki en mantıklı şeyi almış oraya.
Evdeki tek mantıklı...
Yüz.
Abi halı flex ya. Yer halı sahayla kaplamış adam.
it's got one
İnsan gerçek çimen eker oraya sapık
Where?
right there.
herif.
Oh, there, right there. Yeah.
Bak bir şömine koymuş.
But this is just delightful.
Yeah.
You now have a view over the whole of Beverly Hills And I guess
Dışarıda 2-3 şömine daha var diyor. Burası neresi oğlum?
Beverly Hills.
that's West Hollywood.
Hayır yani bir tane şömine burada varsa dışarıda 3 tane daha şömine varsa
Yeah. And you're not overlooked.
No, not by
burası
Like, if you
anybody.
dışarısı değil mi?
look around, 300 and look at that bathtub.
Soğan mı o?
It's lovely, isn't it?
Yeah.
O ne ya?
Soğan mı abi o? Enhance, siyasa enhance. Gözlerim görmüyor. Soğan mı o?
I love these standalone bathtubs.
Neden soğanla şey yapıyor ya?
I'm a big bath person.
This is exactly the same as my stuff in my shower, the same brand, same everything.
Odamdan büyük tuvalet var. Bu ne ya? Lan kaç kişi duş alıyor orada oğlum bak.
Mine are on the wall facing the door, because that's what they did.
<laughs> İşte bak sorular tehlikeli, anlıyor musun?
I don't seen don't make sense.
It's wild, isn't it? Oh, for sure. I love the
Don't make sense.
Klozet nerede?
tiles too.
Beautiful, isn't it?
Don't, ev direkt don't make sense.
Yeah.
Baba alo.
<laughs>
Blue.
Little loop.
Hello, hello. Open sesame.
Yalnız o kadar geniş ev, o kadar geniş ev, 1,5 metrekarede tuvalet.
Yuh, ne lan? Ben milyon dolarlık bir adam olsam bu tuvaleti kendime layık görmem bu arada. Bu ne ya?
Ya ben 100 milyon dolara ev yaptırsam ya dağa taşa baka baka yaparım böyle. Hani doğayla iç içe yaparım.
Bokum değerli benim. Bu nedir ya?
Aynen öyle yani. Ağanın şeyinin üzerine şey olmaz derim böyle. Hani ben onu yaparken sincaplar gelir, geyikler yanıma gelir böyle yaparlar. Bu ne?
The floors are great too.
Yeah, they are, aren't they?
Really are.
Bayramda şirketler tarafından götürülen kare çikolatalara benziyor bu arada ev.
What that is, it's motors.
Yani şu floors are
The floors are great too.
<laughs> Evet
great dediği yani.
Yeah, they are, aren't
evet evet.
Really are.
Harbiden öyle.
So closet, Munsters, right?
Abi.
they? Yeah, I like those.
I do too.
Ha!
Abi jump scare yedim gölge.
Aa!
Abi bir de çok creepy şu an bak.
İğrenç.
Gece düşünsene, gece uyuyorsun tamam mı? O sırada böyle lambayı açmak için elini atıyorsun ve birinin kafası geliyor eline böyle saçlı.
Abi ben bir şey söyleyeyim, gerçekten hasta biri yapmış burayı ya.
Bu çok korkunç bir ev ya.
This is the main staircase that we actually never went up and
Bu adamı burayı yapanı bulup dövmek istedim şu anda nedense.
Evet.
down, but
Pop art yüzünden
Sıkıntılı
we go in this
zaten.
yani.
room here.
Çadır!
Oh, how cute.
Abi
Çocuk odası abi. Çocuk odası abi. Çocuk odası.
hangi çocuklar? Bodrum'daki çocuklar.
Oh, this is sweet.
Hayır abi yani çocuk odası işte aileyle gelen biri kalır diye çocuk odası yapmışlar.
That is just super sweet. I love it. They've done it so nicely.
Look at this little
Ama ben her çocuğa ayrı bir oda yapardım.
İyi.
Bu ne bileyim
Beautiful.
Yani
bir
Can you imagine if you had
burada mı
odada iki çocuk.
kids, it wouldn't really look like this.
çalmış yani malzemeden, odadan?
<laughs> I know.
100 milyon dolar
There'd be
Çocukların da ayrı duşu var.
olsun.
graffiti all over the walls and be toys
İki
Abi bu çok
everywhere.
tane ayrı tuvalet.
korkunç.
Oh, I like these prints.
Şuna bak. Çocuk
I do
Ya,
odasından çıkınca görülecek görüntü bu mu?
pop art işte bu kadar iğrenç bir şey abi.
Yani çocuk böyle anne gece uyanıyor.
<laughs>
Ondan sonra gözlerini açıyor. 8 tane yarı çıplak silüetli kadın kovalıyor çocuğu.
too.
Those.
These are sensational.
Ya pop art işte bu kadar iğrenç.
Bir de sonuncuyu da asmamış.
Bak
Heineken. Oh, oh.
<laughs> Çocuk çıktı değil mi?
çocuğa bastı.
<laughs> Çocuğa bas.
Tamam Allah bak.
<laughs>
What did you do?
Okay, I was walking and this is very soft and squishy.
<laughs> A!
<laughs>
So just look at this pool.
Bu ne ya?
There's a few leaves in here too.
This is awesome.
Just incredible.
Lan niye böyle bir ev var amına koyayım dünyada, niye?
That's a huge melted lollipop.
Ya.
Let's go look at it. It is an enormous melted lollipop.
Let's go look at it ya, lollipop işte, neyine bakacaksın abi, yalayacak mı ya?
And there's an enormous bowling ball.
Belki ya dur, ya onu da yapar bunlar o kadar mal var ya.
Düşünsene gerçek lollipopmuş. Hani böyle işte gün hani hapishanelerde şey oluyor ya, ne deniyor ona?
Ne?
Time out gibi hani çıkıp geziyorlar ya.
<chuckles>
Ne geziyorlar onlar? Avlu izni.
Avlu.
Bütün böyle Bodrum'daki ve mahzendeki çocuklar gelip tek bir lollipopu ya da o büyük bir tane ice cream şeyini yalayıp ondan sonra yemek yiyip geri geliyorlar. Bunların hepsi gerçek aslında.
It is a bowling ball, but
Şey gibi, çok korkunç bir Willy Wonka ve çikolata fabrikası.
astronaut.
Astronot.
There is an astronaut.
Astronaut!
Let's go
<laughs>
Allah Allah ya.
visit the thing.
Sene böyle
Oğlum
Okay,
astronot birden
astronot
who is this?
dönüp
dedin ha.
Neil Armstrong?
adama selam veriyor.
Yeah.
Who is it?
Her birinin içinde bir tane çocuk varmış böyle.
NASA.
Onlar şeymiş. Hani konseptine ilerliyoruz ya.
Yeah, the artwork's really cool, isn't it?
Who would have thought, seriously,
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Fallout
Hücre hapsi oymuş.
to put an astronaut in
76'ya giriyorum ara sıra, tamam mı?
Nereye giriyorsun?
their front yard?
Fallout 76'ya giriyorum böyle.
Aha.
Fallout 76'da şimdi ev falan yapıyorsun ya, böyle camp sistemi var hani.
Cool though.
Where I used to
Orada ev yapıyorum
Aha.
live many moons ago, in Beverly Hills in Calabasas actually, I had dinosaurs in my
ben de. Böyle bulduğun bütün itemleri böyle o evine koyuyorsun.
That's what I just saw.
Aha.
Adam da aynısını yapmış bak.
But it isn't. Are you ready for this? 20 million bucks. Heart
20 milyonmuş.
Ne?
20 milyonmuş.
Elimin kiri.
of Beverly Hills, $20 million.
<laughs> Ver gitsin.
I don't understand it.
Alırım.
We've
20 milyon
Alırım ya.
done so many houses that are 3 times, 4 times this price,
donation'la alırız. Donation'la alırız be.
Aa, 20 milyon dedi ya.
half the size, half.
Ne?
Yeah, I'm blown away.
Abi,
So that was it.
20 milyon mu?
I hope you enjoyed the tour.
20 milyon, bir dakika şunu hemen değiştirip okey tamam, bu adam hakkında daha fazla yorum yapmak istemiyorum.
Please
Yoksa YouTube falan bully'likten beni şey yapacak. Bak 20 milyon dolar.
337 milyon.
380 diyorum. Sahibinden giriyorum.
300.
Ara.
Tamam ara. Ara. Yok ki.
Abi tam.
Kanlıca'da.
Tam.
650 metrekare
Ne ediyormuş bu kadar? Oğlum adam köprüyü mü satıyor?
bir dakika, 6 metrekare 650 metrekare 6 artı 2 eve 375 milyon kimse vermez.
Ev yok ki. Ev yok.
Nerede? Abi
Ev yok. Bak aynı adam satıyor. Yok. Aynı adam bunları, bak aynı fotoğraflar. Biz var ya şu an çok ilginç bir yere kapak attık gibi hissediyorum.
Yeniköy sırtlarında müstakil geniş arazi içinde.
Hiçbiri gözükmüyor.
Abi zenginlerin gözleri bak ayrı görür. Belki senin göremediğin bir detay vardı. Sen kaçırıyorsun.
<laughs>
Yani 370 milyonun olsaydı
Hani şey diyor bak, satılık villalar var, arayın bulun. Ormanın içinde privacy işte, al.
arazi içinde satılık villalar.
Arap dolandırmak için mi acaba?
Ritz Carlton açar mısın? Ritz Carlton bizim oralarda.
Oğlum adam stadımı satıyor.
Plazayı mı satıyorsun lan yoksa?
Adam plazayı satıyor.
Ev
Fotoğraflar 240 piksel.
Garden. Garden living room. Main kitchen.
Bunların hiçbiri aynı evden değil ama.
Laundry. Toilet.
Tuval var tuvaletin içinde. Üşenirsen diye.
Ya bizimkiler de manyaklaştı iyice ya. First floor living room. First floor bedroom.
Adam yetiştirememiş hızını, biri gelmeden diğer şey geliyor.
First floor second bedroom. First floor bathroom. Bu ne?
Al.
Bathroom.
<laughs> Dördüncü sınıf öğrencilerine evini tanıt ödevi vermişim.
Private entrance.
<laughs>
Bathroom. Dressing room. Dressing room mu? Ne?
Master bedroom. With attic.
View from attic.
Attic.
Wow. <chuckles> Attic living room.
Mesaj atayım mı adam öyle yazılmıyor diye.
Evet biliyorum.
<laughs> Attic kitchen.
Attic. Attic. Contact Hüseyin İlten.
Hüseyin. <laughs> Bak çok güzel şey attım bu arada.
Kim lan bu? Ben kendim bakacağım. Bir dakika.
Sen
O Hüseyin İlten kesin gerçek bir insan.